Olsun, altcoin'lerde olsun son bir e, geri çekilme mi yoksa gerçekten bir boğa mı geliyor, ayı mı geliyor diye çok söylentiler var. Şimdi bunların hepsini biraz bir kenara bırakıp arkadaşlar, şimdi ben normalde başlayan trend, normalde bakın başlayan trend on beş bin dört yüz dolardır ve biten trend neredeyse yüz yirmi altı bin dolardır. Şimdi ilk başta birincisi bizim çizdiğimiz ve baktığımız trendlerde seksen yedi bin dolar, özellikle seksen sekiz bin doların kırılımı kötü oldu. Markette bekleyebileceğimiz noktalardan bir tanesi yetmiş iki bin dolar ve yetmiş bin dolar bandıdır. Bu bölgelerin geri çekilmesiyle beraber fiyatın artık bir gerçekten ayıya mı gittiği, boğaya mı gittiğini göreceğiz. Özellikle şöyle söylemek gerekirse bence fiyat altmış dokuz binleri kırarsa, yani, e, ilk başta ilk setup'ta yetmişten başlayıp altmış dokuz binleri kırarsa çok kötü bir sürecin içine giriyoruz diyebilirim ve yüzde elli ayı başlıyor diyebilirim. Çünkü altmış dokuz binin altında fiyat kırk dokuz bine kadar bir likidasyon bulunduruyor. Bununla beraber eğer bu toplanan likidasyonlar devamı gelirse daha kötü bir senaryonun oluşabileceğini ben beklerim. Şimdi B T C tarafında dediğimiz gibi ilk tepki beklediğimiz noktalar, e, yetmiş bin ve, e, altmış dokuz bindir. Ama altmış dokuz binin altına, özellikle altmış dokuz binin altına haftalık kapanış yaptı mı piyasadan artık biraz daha, e, uzun vadenin yanlış bir tarzda olduğunu göreceğiz ve insanlar tekrardan bu işin ne kadar sıkıntılı olduğunu ve ne kadar da yorucu, yıpratıcı bir süreç olduğunu görecek. Şimdi bir Ether'e de bakalım. Ether'de ise arkadaşlar bakın ilk beklediğimiz nokta zaten neydi? E, iki bin sekiz yüz bandıydı. Burası geldi. Bu S R'ın kırılımıyla beraber arkadaşlar bizim burada baktığımız dip bir nokta var. Bakın dip bir nokta var. Orası da, e, yani dip dediğimiz yani bir fiyatın low'u var. Burası işte iki bin yüzlere tekabül eder. Burada orta bantta akümülasyon evresine tekabül eder. Ama fiyatın tutunabileceği noktalardan bir tanesi benim ilk bekleyebileceğim noktalar iki bin yüz ve iki bin iki yüz bandıdır. iki bin iki yüzün altında bir Fair Value Gap var. Bu beni bazen korkutuyor, bazen de yıpratıyor. Çünkü bu F V G içi doldurulmamış bir F V G ve bu F V G'nin uzun mum boşlukları da yok. Yani bu F V G de kaça tekabül ediyor? bin sekiz yüz ile iki bin yüz otuz arasını tekabül ediyor. iki bin yüz otuz dolar arasını tekabül ediyor. Bu F V G sıkıntılı biraz F V G. İnşallah bunu doldurmak istemez market maker ama iki bin yüzleri falan toplarsa iki bin yüzlerden sonra benim beklentim, eğer fiyat oradan dönerse yeni bir A T H beklerim. Çünkü burada oluşacak konsolidasyon yapısı, konsolidasyon evresi market maker tarafından çok güzel olur. Şimdi altcoin'lerde boğa gelecek mi? Biraz onu konuşalım. Arkadaşlar bakın suç sizin. Gerçekten kaç aydır, kaç haftadır gidiyorsunuz saçma sapan fenomenleri dinliyorsunuz. Özellikle şu günlerde bakıyorum Twitter'da fenomenler yeni sepet yapıyor. İşte Şunu aldım, bunu aldım. Arkadaşlar asla inanmayın, asla güvenmeyin. Bakın piyasa zaten gittikçe düşüyor ve inanın bana eğer buradan bir ayı başlarsa herkes paramparça olur ve herkesin artık ne kapitali kalır ne nakiti kalır. Yani herkes e, soluksuz bir döneme girer. Bu soluksuz dönem çok sıkıntılı ve e, insanları paramparça edecek bir dönem. Hani anlatabiliyor muyum bilmiyorum ama yani basit bir dönem değil. Çünkü neredeyse eski fiyat yapılarına bakıyorsunuz, markete bakıyorsunuz. Fenomenler hep size diyordu Pepe on dolar olacak, Shiba elli dolar olacak, Avax yüz dolar olacak diye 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 bakın sizi hayallere koydular. Bu hayallerin sonunda bugün siz pişmansınız. Onlar değil. Onlar hala kendilerine hayal satıyor. Burada yorulan, yıprata-, yıpranan taraf sizsiniz. Onun için ne kimseyi dinleyin, ne kimseye kulak asın, ne de kimseyi bu konuda e, bilgi danışın. Kendiniz analizinizi yapmaya çalışın. Kendiniz bir şeyler öğrenmeye çalışın. Tamam mı? Bakın lütfen bu gibi konular gerçekten basit konular değil. Kripto markette işte işlem almak, trend kapatmak, trend açmak, yani dediğim gibi bakın e, fenomenler, menomenler boştur. Bir dönem diyorlardı ya hani iki yüz x geliyor, iki yüz x'lik coin paylaşıyoruz. İşte onu da geçtim. Yok biz çok güzel ayıya gireceğiz, boğaya gireceğiz. Hani ne oldu arkadaşlar? Kim kime girdi? Ayı mı onlara girdi, boğa mı onlara girdi? Allah aşkına. Birisi bana söylesin ya. Ee, onun için lütfen bu gibi konularda ne kimseye aldırış edin ne de kimseye düşünmeye çalışın. Kendiniz markette analizinizi yapın, ona göre ilerleyin. Şimdi birazdan dominans ve B T C dominans grafiklerini de paylaşacağım. Mutlaka ve mutlaka arkadaşlar profildeki linkten, Telegram'dan veyahut da açıklamalardaki linkten, Telegram'dan, Instagram'dan, Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Bakın o konularda oradan takip edin. Bildirimlerinizi açın. Gerçekten ben aya, ayı döngüsünde en çok para kazanan insanlardan biriyim. Çünkü ayı belli bir range içerisinde fiyatın gidip gelmesidir. Ve inanın bana o range'lerin her zaman çalıştığı çok güzel noktalar vardır. Bu konuda da içiniz rahat, gönlünüz ferah olsun derim. Şimdilik videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir tabii ki. Kendi fikrim, kendi görüşüm, kendi analizlerimdir. Kendinize iyi bakın, çok iyi bakın. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.